Tonguç Dershane erken kayıtta yüzde altmış indirim başladı. Üstelik şimdi iki bin yirmi beş Tonguç Dershane'ye kayıt olanlara iki bin yirmi dört Dershane'nin ikinci dönem üyeliği hediye. Detaylar tonguç akademi nokta com'da.
Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok önemli bir konuyu göreceğiz. Çember konusunu göreceğiz arkadaşlar. Ve çemberle beraber ne yapacağız? Yolculuğumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım, herkes hazırsa dersimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne göreceğiz? Bugün sizlerle sevgili arkadaşlar çemberin e, sevgili arkadaşlar çizimi ve elemanlarını göreceğiz. Çemberin çizimi ve elemanlarını görmüş olacağız. Bunun yanında ne göreceğiz? Bunun yanında da sevgili arkadaşlar çemberin uzunluk ve çevresini göreceğiz. Dolayısıyla bunlara ne yapıyoruz? Çok dikkat ediyoruz. Bu konularda çemberin çevresini, pi sayısı, çemberin yarıçapı, merkezi, bunlar nelerdir, ne gibi durumlardır? Onlara bir göz atacağız diyelim. Şimdi çember çizimi ve elemanları. Arkadaşlar düzlemde sabit bir noktaya, işte bakın o sabit nokta burası. Buna da biliyorsunuz biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir e, pergel diyoruz. Pergelimizi açıyoruz ve belli bir uzunlukta şöyle yuvarlak bir şekilde çiziyoruz. İşte eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine biz ne diyoruz? Tabii ki çember diyoruz arkadaşlar. Çember diyoruz. Çember adını verilir. Sabit nokta ise çemberin merkezi denir arkadaşlar. Sabit nokta ise çemberin merkezi denir. Mesela burada merkezimiz neresi? Bu merkezimiz arkadaşlar O noktasıdır. İşte bu merkeze ne diyoruz? O noktası diyoruz. Çemberin merkezi ile çemberin üzerindeki bir noktaya birleştiren doğru parçasını ise ne denir biliyor musunuz? Yarıçap denir arkadaşlar. Yarıçap adını veriyor. Yarıçaplar hatta ne ile gösterilir biliyor musunuz? Küçük r ile gösterilir. Yarıçapın sembolü arkadaşlar hatta bak burada da vermiş. R ile gösterilir. Şimdi bunu isterseniz bir nerede gösterelim? Tabii ki çemberimizin üzerinde. Bakın burasına ne diyoruz biz? Burasına arkadaşlar merkez diyoruz. Dikkat, O noktası merkez. Ve merkezden çemberin herhangi bir noktasına, bakın burası olur, burası olur arkadaşlar, hiç fark etmez. Şurası olur. Çemberin herhangi bir noktasına olan bu mesafelerin tamamına biz ne diyoruz? Yarıçap adını veriyoruz. Yarıçapımızı küçük R harfiyle gösteriyoruz. Küçük R harfiyle gösteriyoruz. Çemberimizin elemanları temel olarak bunlardır sevgili arkadaşlar. Çemberi tanıdık mı? Tanıdık. Hadi bakalım devam edelim. Karşımıza daha neler çıkacak? Diyor ki çember üzerindeki iki noktayı birleştiren ve merkezden geçen doğru parçasına ne diyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Çap adını veriyoruz ve çapı neyle gösteriyoruz biliyor musunuz? Büyük harf R ile gösteriyoruz. Büyük harf R ile gösteriyoruz arkadaşlar. Hatta çemberin arkadaşlar çap uzunluğu yarıçap uzunluğunun tam iki katına eşittir bakın arkadaşlar. İki katına eşittir. Yani bakın çemberimiz burada, merkezimiz burası. Yarıçapımız bakın şurası, çemberin merkezinden çemberin bir noktasına olan mesafe yarıçap. E bu tarafta yarıçap arkadaşlar. O zaman ne diyoruz?
Çemberin en uzak iki noktasını birleştiren ve merkezden geçen bu doğru parçasına bizler ne diyeceğiz? Çap diyeceğiz arkadaşlar ve çapı da büyük harfli R ile göstereceğiz diyebiliriz. Bunu da ne yaptık öğrendik. Yani iki tane yarıçap arkadaşlar, iki tane yarıçap neye eşitmiş? Çapa eşitmiş diyebiliriz. Bu da yine çemberin çevresini hesap ederken kullanacağımız bilgilerden bir tanesidir. Gerçekten de çok güzel bir bilgidir sevgili arkadaşlar dedik ve haydi bakalım şöyle bilgilerimizi e, öğrenmeye, güncellemeye devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerde ki boşlukları doldurunuz. Yarıçap uzunluğu beş santimetre olan çemberin çap uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. E arkadaşlar şimdi baktığımızda burası çemberin merkezi olsun. Çemberin merkezinden çemberin herhangi bir noktasına olan şu mesafeye ne demiştik? Yarıçap demiştik. E arkadaşlar burası yarıçapsa, burası yarıçapsa Allah aşkına bunu devam ettirdiğimizde, merkezden devam ettirdiğimizde buraya kadar olan kısımda yarıçap değil midir? Evet. E peki o zaman bu noktaya baktığımızda sevgili arkadaşlar şu noktaya baktığımızda e burası çap değil miydi? Evet, çaptı. E çap da iki R'den meydana geliyorsa çapımız kaç santimetre olur? on santimetre olmayacak mıdır? Evet. O zaman geliyorum buraya kocaman bir on santimetre yazıyorum. Devam edelim. Çap uzunluğu yirmi santimetre olan bir çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar yine merkezimizi aldık. Merkezden geçen şu doğru parçasına ne demiştik? Bu doğru parçasına çap adını vermiştik. Çap adını verdik arkadaşlar. Çap uzunluğumuz kaç santimetreydi? yirmi santimetreydi. yirmi santimetre. E, o zaman Allah aşkına ye, e, çapımız yirmi santimetre ise yarı çapımız bunun yarısı değil midir? Evet, yarı çapımız bakın burası on santimetre. Burası da on santimetre. Hatta buraya A dersek bakın O A uzunluğu on santimetre. Buraya da O B dersek arkadaşlar O B uzunluğu da on santimetre olur. Çok da güzel iki tane çember ve çapını ve yarı çapını göstermiş olduk. O zaman arkadaşlar buraya ne diyoruz? E, çapımız yirmi santimetre ise yarı çapımız on santimetredir diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Burada da çok da güzel hem anlattık hem de tekrar derinlemesine birazcık daha incelemiş olduk e, sorularımızı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik çemberimizin bölgelerine. Arkadaşlar çemberler biliyorsunuz kapalı şekillerdir. Çember çizildiği sayfayı, çizildiği düzlemi, çizildiği bölgeyi kaç bölgeye ayırır biliyor musunuz? üç bölgeye ayırır. Peki bu bölgeler nelerdir? Sevgili arkadaşlar çemberimizin bir iç bölgesi vardır. Bakın burası mesela iç bölgesidir. Mesela diyelim ki bakın bu bir A noktası olsun, şurası O noktası olsun, şurası B noktası olsun.
Ondan sonra şurası C noktası olsun. Bunlar çemberin neresinde arkadaşlar? İç bölgesinde olan kısımlardır. Çemberin iç bölgesinde olan kısımlardır. Hangi noktalardır onlar? A noktası sevgili arkadaşlar, B noktası, sonra C noktası ve sonra da O noktası çemberin iç bölgesinde olan noktalarımızdır. Bunun yanında devam edelim bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Mesela diyelim ki bakın şurada K noktası olsun. Burada da L noktası olsun. Bunlara baktığımızda burası çemberin, bakın çemberin arkadaşlar çemberin üzeri, çemberin kendisi dediğimiz bölge, çemberin üzeri. Burada hangi noktalarımız var? Bakın burada K noktası, burada da L noktası çemberin üstündedir diyebiliriz. Bir de çemberin dışı var arkadaşlar. Çemberin neresi var? Çemberin dış bölgesi. Çemberin dışı var. Hadi oralara da birkaç nokta işaretleyelim bakalım. Mesela diyelim ki burası e, M noktası olsun. İşte şurası e, e, N noktası olsun. Bakın buradaki e, M ve N noktaları da arkadaşlar, M ve N noktaları da çemberin dış bölgesinde yer alır. Peki çemberin iç bölgesi ve çemberin kendisinden oluşan bu bölgelere ne ad verilir arkadaşlar? Hemen ona bir bakalım. Bakın çemberin kendisi ve çemberin iç bölgesinin tamamen arkadaşlar doldurduğumuzda, doldurduğumuzda, kapladığımızda bu ne meydana geliyor? Çemberin arkadaşlar bu arada e, içi boştur. Yani bir simit gibi, bir yüzük gibi arkadaşlar güncel e, günlük hayattan da örnekler verebiliriz. Yani bir yüzük e, çembere örnektir. Bunun yanında arkadaşlar simit çembere örnektir. Bunları söyleyebiliriz. Veya yuvarlak kız öğrencilerimizin, kız arkadaşlarımızın taktığı tokalar, e, içleri boş tokalar bir çembere örnektir. Peki içi dolu olanlar daire ise dairelere örnek ne verebiliriz? Mesela arkadaşlar plastik şey e, demir metal paralar. Mesela para, duvarda asılı saatler. Bunlar da daireye örnektir. Kısaca arkadaşlar çemberin e, çemberler içi boş olanlardır. Sanki bir tel parçasından yapılmış gibi. İçi dolu olanlara ise biz ne diyoruz? Daire diyoruz arkadaşlar. O zaman oluşan şekle ne diyoruz? Daire adını veriyoruz arkadaşlar. Örnek olarak da neler verdik? Bir metal parayı verdik. Bir duvar saatini verdik. Bir çöp kovasının kapağını verdik arkadaşlar. Bunlara da biz ne dedik? Daire dedik. Çembere de yüzük ve simit örneğini verebiliriz. Hadi bakalım yolculuğumuza devam edelim. Aşağıda verilen noktaların çemberin hangi bölgesinde bulunduğunu yazınız demiş. Çemberin üzerindeki noktalar. Çemberin üzerindeki noktalar arkadaşlar bakın burada. Çemberin üzerindeki noktalar E noktası aldık arkadaşlar. F noktası bakın burada. F noktası burada. F noktası. H noktamız var arkadaşlar. H noktası bakın burada. Ve L noktası da burada olacak şekilde yazabiliriz. Devam ediyoruz. Şimdi çemberin dış bölgesinde bulunan noktalar. Bakın dışında E, arkadaşlar gitmiş, uzaklaşmış. Bakın dışında gördünüz mü? Bakın burada. Bakın burada arkadaşlar. K, C, D, M. Onları da yeşille gösterdiğim için şöyle yeşil içine alıyorum. Ve devam edelim. Çemberin iç bölgesindeki noktalar ise çemberin iç bölgesindeki noktalar ise şöyle turuncuyla alayım. A noktası var mı? Var. B noktası var mı? Var. G noktası var mı arkadaşlar? Var tabii ki diyoruz ve yolculuğumuza ne yapıyoruz? Bir sonraki sayfayla devam ediyoruz. Isınma sorusu. Bakalım sorumuz ne diyor? Bu arada arkadaşlarımız sizler de sorumuzu ekranda görüp şöyle bir çözmeye çalışırsanız veya cevapları yazarsanız yorumlara gerçekten çok mutlu oluruz. Isınma sorumuzda aşağıda verilen O merkezli çember üzerine doğru parçaları çizilmiştir. Bunlardan hangisinin yarıçap ve çap olduğunu söyleyiniz, belirleyiniz demiş. Arkadaşlar şimdi bir kere ne demiştik? E, yarıçapımız merkezden, bakın O noktası merkez. Şurası arkadaşlar merkezimiz. O noktası merkez. Merkezden çıkıp çemberin herhangi bir noktasına giden doğru parçalarına biz ne demiştik? E, yarıçap demiştik. Bakın merkezimiz burası. Şöyle bir tane yarıçap görebildik mi? Evet. Şöyle bir tane yarıçap görebildik mi arkadaşlar? Bakın gördük. Devam edelim bakalım. Bakın buradan buraya giden bir yarıçapımız var. Gördüğünüz gibi. Ve buradan da buraya giden bir yarıçapımız var. Diğerleri arkadaşlar yarıçap değildir. Mesela bakın bu yarıçap değildir. Çünkü merkezden çıkmıyor arkadaşlar. Başlangıcı merkez olacak, bir köşesi merkezde olacak olan doğru parçası olması gerekiyor. Dolayısıyla o zaman yarıçaplara baktığımızda arkadaşlar O M doğru parçası, O M doğru parçası bakın burada. Sonrasında O A doğru parçası. Devam edelim bakalım. Sonra O L doğru parçasına diyorum. O L doğru parçası. Sonrasında da O K doğru parçası. Bunlar arkadaşlar nedir? Yarıçaptır ve R harfiyle gösteririz. Peki çapımız nedir? Çapımız da merkezden geçen en uzak iki noktayı, çemberin üzerine en uzak iki noktayı birleştiren bu doğru parçasına ise çap adını veriyoruz. Yani çapımız arkadaşlar K L doğru parçası olacaktır ve bu da ne ile gösterilir? Tabii ki büyük harf R ile gösterilir diyoruz. Bu sorumuzda gerçekten güzel bir soruydu. Çap ve yarıçapın ne olduğunu anlamak e, noktasında. Çıtır soruya bakalım mı? Diyor ki aşağıdaki O merkezli çemberin yarıçap uzunluğu on santimetredir. A, B, C, D ve E noktalarının O noktasına uzaklıkları sırasıyla sekiz santimetre, yedi santimetre, on santimetre ve on bir santimetre ve altı santimetreymiş. Buna göre bu noktaların çemberin hangi bölgesinde olduğunu belirleyiniz. Arkadaşlar şimdi çemberimizin yarıçapı, yarıçapı kaçmış? on santimetreymiş. Bir kere bunu ne yapıyoruz? Buluyoruz. O zaman şunu diyebilir miyiz? Çemberin arkadaşlar on santimetre maksimum uzaklığı var. Bakın çemberin yarıçapı on santimetre ise çemberin maksimum on santimetre uzaklığı var. O zaman on santimetreden küçük olanlar, bakın on santimetre şöyle, hatta şöyle yapalım bak, on santimetreden Küçük olanlar, küçük olanlar nerede biliyor musunuz? Küçük olanlar içeride. Arkadaşlar küçük olanlar içeride yer alır diyoruz. Bak on santimetreden küçük olanlar içeride yer alırken on santimetreden büyük olanlar ise dışarıda, dışarıda, dışarıda yer alır. Dışarıda yer alır. Çemberin dışında. E hocam on santimetre ise on santimetre olanlar üzerinde arkadaşlar. Üzerinde. Çemberin üzerinde yer alır diyelim. Çemberin üzerinde yer alır diyelim. Peki şimdi sekiz santimetrelik A noktası. sekiz santimetrelik A noktası nerede arkadaşlar? Yaklaşık olarak bakın on santimetreye gelmemiş. Hadi aşağı yukarı bunların yerlerini de bulmaya çalışalım. A noktası burasıdır. Yani içeridedir. yedi santimetrelik B noktası. O arkadaşlar biraz daha küçük olacak. Bakın şöyle. Bakın B noktası yine içeride. on santimetrelik C noktası o nerede arkadaşlar? O artık çemberin üzerinde. Neden? Çünkü on santimetre. E on santimetre zaten bizim yarıçapımızdı. O zaman tam üzerine denk gelir. on bir santimetre birazcık ne yapmış arkadaşlar? Dışarıya taşmış. Yani D noktası dışarıda diyebiliriz. altı santimetre olan E noktası ise biraz daha nerededir arkadaşlar? Daha içeridedir ve buna da ne diyoruz biz? E noktası diyoruz. Bu şekilde de ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. O zaman arkadaşlar A noktası, B noktası ve E noktası çemberin içinde, içinde yer alır. E, C noktası üzerinde, D noktası ise dışarıda diyebiliriz değil mi? Bunlar içeride arkadaşlar, bunlar içeride. Bu üzerinde, üzerinde, üzerinde diyoruz. Ve bu da dışında olur arkadaşlar. Bu da dışında olur diyoruz ve bu şekilde de güzel bir soruyu tamamlamış oluyoruz. Geldik bakalım çapla alakalı sorularımız var. Yukarıdaki M merkezli çemberin çap uzunluğu on iki santimetredir. M merkezli çemberin çap uzunluğu on iki santimetredir arkadaşlar. M T uzunluğu on beş santimetre olduğuna göre P T uzunluğu kaçtır? Şimdi arkadaşlar çap uzunluğumuz on iki santimetre ise, yani çap uzunluğumuz on iki santimetre ise M, M merkezi çemberimizin, o zaman yarı çap uzunluğu bunun yarısı olmaz mı? Evet, altı santimetre diyelim mi? Çok güzel, altı santimetre dedik. Peki arkadaşlar yani şu uzunluk, şu uzunluk altı santimetre diye notumu aldım. E şimdi buranın tamamı, buranın tamamı on beş santimetreymiş, on beş santimetreymiş. Bak burada yazıyor zaten on beş santimetre. E o zaman P T uzunluğunu bulmak istiyorsam on beşten altıyı çıkartırsam P T uzunluğumuz kaç olur arkadaşlar? P T uzunluğumuz dokuz santimetre olur diyoruz ve dokuz santimetreyi bulanları da tebrik ediyoruz. Gerçekten de çok zor değil. Temel soruydu zaten. Ee, çok daha şık bir şekilde çözümümüzü sizlerle beraber yaptık. Ve inanılmaz soru.
Arkadaşlar bütün soru bankalarında vardır. Öğretmenlerimiz kesinlikle bunları, bu soruyu derslerimizde çözecektir. Ve ben de size şu anda mükemmel bir konu anlatımı, mükemmel bir soru çözümü yapacağım ve hiç unutmayacağın bir soruyu, e, soru çözümünü seninle beraber tamamlayacağız. Yani okulda görünce hemen hatırlayacaksın. Aa evet, ben bu soruyu Tonguç'ta görmüştüm, böyle yapılıyordu falan diyeceksin arkadaşlar. Şimdi lütfen dikkatlice e, dinliyorsun. Yarıçapı üç santimetre olan e, A, B ve C merkezli çemberler dikdörtgenin kenarlarına bir noktadan değmektedir. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın, bu sorunun çözümünü yarı çaptan yapacağız. Bakın sorunun çözümünü yarı çaptan faydalanarak yapacağız. Peki hocam nasıl yapacağız yani? Bakın şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi yarı çaplardan çizgilerimi çiziyorum. Bak yarı çaplardan çizgilerimi çiziyorum. Yarı çaplardan çizgilerimi çiziyorum. Hop, nereye geldim? Buraya geldim. Burada arkadaşlar nereye geldim? Buraya geldim. Bakın merkezlerimiz burada. Şimdi burası üç santim değil mi? üç değil mi? üç değil mi? Evet arkadaşlar üç. Bakın üçleri ne yapıyoruz? Yazıyoruz. üçleri yazdık. E Allah aşkına bakın şuradan şuraya kadar olan çizdiğim mesafe. Aynı zamanda dikdörtgenin bir kenar uzunluğu olmadı mı? Yani üç ile altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Doğru mu? Arkadaşlar bakın şu uzunluğum, yani mavi renkli dikdörtgenimin uzunluğu yarı çaplar vasıtasıyla merkezlerden geçirdiğim yarı çaplar vasıtasıyla uzunluğunu buluyorum ve burasını on sekiz diyorum. Devam edelim bakalım sevgili arkadaşlar. Sonrasında şuna bakalım. Bakın şöyle de noktalı çizeyim isterseniz. Bakın burası da yarıçap değil mi? E burası da yarıçap arkadaşlar. O zaman ne olacaktır? Burası üç ise o zaman burası da üç olur. O zaman ne olur? E kısa kenar uzunluğumuz da sevgili arkadaşlar, kısa kenar uzunluğumuz da ne oldu? altı santimetre olmadı mı Allah aşkına? altı santimetre oldu. E o zaman dikdörtgenimizin çevresini bulabiliriz. Çevre eşittir. Çevre eşittir arkadaşlar. iki tane on sekiz, yani on sekiz artı on sekiz artı bir altımız burada var. Bir altımız da burada var arkadaşlar. O zaman otuz altı, on iki daha kırk sekiz santimetreyi bulmuş oluyoruz. Ve ne dedik? Bu tip soruların çözümü yarıçaplardan ortaya çıkar. Arkadaşlar güzel bir soruyu süper bir şekilde sizlerle beraber çözmüş olduk. Şimdi çemberin çevresine bakalım arkadaşlar. Şimdi çemberin çevresinde bilmemiz gereken noktalar var. Hemen onlara bahsedeceğim. Zaten çember konusu arkadaşlar altıncı sınıfta ikiye bölünüyor. Bir tanesi çemberin tanımı, çemberin yarıçapı, çemberin çapı, bununla alakalı. İkinci bölüm ise çemberin çevresiyle alakalı bölümdür sevgili arkadaşlar. Biz şimdi çemberin birinci bölümünü bitirdik. Şimdi sırada ikinci bölüm var. Çemberin çevre uzunluğu. Şimdi çemberin çevresini çapın uzunluğuna oranı her zaman sabit bir sayı verir. Çemberin çevresinin çap uzunluğu oranı arkadaşlar neyi veriyor biliyor musunuz? Pi sayısını veriyor. Yani pi sayısı sembol olarak da bu şekilde. Ancak arkadaşlar bunu çok bilmenize gerek yok. Bunu zaten sorularda size hazır olarak veriyor.
Çemberin çevresi dediğimiz şey arkadaşlar, eğer yarıçap e, tan bulmak istersek şöyle buluyoruz bakın. iki çarpı pi çarpı R formülünden buluyoruz çemberin çevresini. Yarıçap e, verilirse yarıçap üzerinden. Yok hocam ben çapla bulmak istiyorum diyorsan o zaman çap çarpı pi formülüyle ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Çapla pi'yi çarpıyorsun. Veya yarıçapla bulmak istersen de iki çarpı pi çarpı R. Arkadaşlar buradaki pi'yi hiç e, kafanızı yormayın. Çünkü sorularda bize pi'yi verecek. Arkadaşlar pi sayısı Pi sayısı arkadaşlar bakın pi sayısı zaten burada da vermişiz. Pi sayısı genel olarak sevgili arkadaşlar üç alabiliriz veya üç virgül on dört olabilir ya da yirmi iki bölü yedi alabiliriz sevgili arkadaşlar. Yani ama genelde kolaylık olması anlamında üç almayı sorularda tercih ediyorlar. Biz de öyle yapacağız. O zaman ne yaptık? Çemberin çevresini bulduk. Arkadaşlar çemberin çevresinde de şöyle bir durum oluyor. Yani çemberin çevresini bulurken bakın şuradan başlangıç noktasını burası kabul edersek buradan koşmaya başlayan bir kişi koşuyor, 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 koşuyor ve tekrardan bulunduğu yere geldiği zaman ne kadarlık bir yol kat ettiğini hesaplamak için işte tam da bu iki formülü kullanıyoruz. İkisi de aynı şeydir. Biri çaptan bulunuyor, biri de yarı çaptan bulunuyor arkadaşlar. Diyelim ve çemberin çevresinin formülünü de vermiş olalım. Lütfen sen de e, notların arasına umarım bunu almışsındır sevgili arkadaşım. Şimdi hemen tabii ki uygulama yapalım. Uygulama olmadan kesinlikle arkadaşlar soru e, çözmüyoruz biliyorsun. Formülü verdik, hemen geçeyim. Olmaz tabii ki hemen uygulamasını yapıyoruz. Yarıçap uzunluğu sekiz santimetre olan çemberin uzunluğu pi'yi üç alarak hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar çemberin formülü neydi? Çemberin formülü, çevre formülü biliyorsunuz. iki çarpı pi çarpı r formülünden de bulunur. İstersek çaptan gidersek arkadaşlar, çaptan gidersek de bakın böyle ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Şimdi çemberin yarıçapı kaç santimetre arkadaşlar? Çemberin yarıçapı sekiz santimetre. Şimdi bir arkadaşımız buradan koşmaya başlasın arkadaşlar. Koşsun, koşsun, koşsun. Koşsun bakalım, buralarını koşsun diyelim ki. Şöyle gitsin, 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 gitsin. Tekrar bulunduğu noktaya gelsin. Acaba kaç santimetrelik bir yol gitti? Ne kadarlık bir yol aldı? Bunu nasıl hesaplayacağız? E hocam düzgün bir şey olsa zaten cetveli koyar hesaplardık. Ama yuvarlak olduğu için nasıl hesaplayacağız? İşte arkadaşlar bu soru işaretinin cevabı tam da burada gizli. Ne yapıyorum? Hemen sonucumu buluyorum. Çevre eşittir diyorum. iki çarpı pi'yi üç al demiş. üç aldım. Yarıçapım kaç? sekiz. Buradan çevre eşittir altı, altı kere sekizden ne olacaktır? kırk sekiz santimetre çevre uzunluğumuz oluyor. Yok hocam ben bunu e, yarı çaptan değil de çaptan çözsem olur mu diye soran arkadaşlar olabilir. Ne yapacağız? Burasını da arkadaşlar uzatıyorsun şöyle. E, Yarıçapımız sekiz ise burası da sekizdir. O zaman çevre eşittir. Çap uzunluğumuz ne oldu? sekiz artı sekizden on altı santimetre oldu arkadaşlar. on altı çarpı üçten de çevre uzunluğumuz eşittir. kırk sekiz santimetreyi zaten aynı noktadan bulabiliyoruz. İki türlü de harika bir şekilde çözümümüzü yaptık sevgili arkadaşlar. Demek ki bu çemberin çevre uzunluğu kırk sekiz santimetredir diyebiliriz. Geldik bir de arkadaşlar bazen sorularda şunu görüyoruz. Pi'yi yirmi iki bölü yedi alıyor. Bunu görünce sevgili arkadaşlarımız bayağı böyle bir Allah ne oldu ya işte çok e, bu sayıyı nasıl yapacağız, nasıl çarparız biz falan diye böyle bir tedirginlik, bir korku oluyor ama ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz ve hemen sorunun çözümünü sizlerle beraber yapıyoruz. Yarıçap uzunluğu on dört santimetre olan çemberin uzunluğunun pi'yi yirmi iki bölü yedi alarak hesaplayınız demiş. Şimdi arkadaşlar çevre formülümüz zaten neydi belliydi. Hemen isterseniz yapalım. iki çarpı pi çarpı r formülünden de yapabiliriz. İstersek yok hocam ben yarıçapı kullanmak istemiyorum, direkt çaptan yapmak istiyorum diyorsan da çap çarpı pi'yi kullanabilirsin. Biz hangisini kullansak? İkisi de kullanılabilir arkadaşlar. Şunu kullanalım hadi bu seferlik. Çevre eşittir iki çarpı sevgili arkadaşlar pi çarpı iki çarpı pi çarpı ne oldu? R oldu. Yarıçapımız da on dört. Bakın iki çarpı pi çarpı R. Buradan sadeleşenler var mı? Tabii ki var. Bakın yediyi yediye böldüm bir. on dördü yediye böldüm iki. Peki ne kaldı burada? Elimizde ne kaldı? iki kaldı. yirmi iki kaldı ve iki kaldı arkadaşlar. Buradan da cevabımız seksen sekiz santimetreye ne olmuş oldu? Ulaşmış oluyoruz. Sadeleş, yani böyle bir şey verirse sadeleşmeyi aman ihmal etmeyin. Dolayısıyla bu şeklimizin çevre uzunluğunun tamı tamına seksen sekiz santimetre olduğunu seninle birlikte hesaplamış olduk diyoruz ve yolumuza so- temel soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki daha sorularımız var. Mükemmel sorular hazırladık. Bitmiyor arkadaşlar. Şöyle iki üç tane daha sorumuz var. Ondan sonra da zaten ödüllü soruya doğru sizlerle beraber ne yapacağız? Yavaş yavaş geçeceğiz. Kare zeminde e, çizilen çemberin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Arkadaşlar burada yapmamız gereken şey çok basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parçamızın tam ortasına gelecek şekilde merkezimizi alıyoruz. Bakın dört buradan, dört buradan, dört buradan, dört buradan tam ortasını bulduk. E, tam ortasını bulduktan sonra yarıçap uzunluğumuzun da dört birime karşılık geldiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Kareli zeminde zaten çevre bulmak çok güzeldir, çok da kolaydır. E, hemen ne yapalım arkadaşlar? iki çarpı pi çarpı r formülünde çevre eşittir iki çarpı üç çarpı dört diyoruz. Ve ondan sonra da çevremizi sevgili arkadaşlar çarptığımız zaman yirmi dört santimetre ya da yirmi dört birim olarak arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Gayet kolay, gayet de temel bir soruydu diyelim.
Ve gelelim buraya. Tabii ki değişik sorular da var arkadaşlar. Diyor ki sorumuzda, bombastik sorumuza, bomba sorumuza bakalım. Yukarıdaki kare içerisinde çizilen çemberin uzunluğu yirmi dört santimetre olduğuna göre karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar şimdi çemberimizin çevre uzunluğu yirmi dörtmüş. Aman Allah'ım dikkat. Hemen ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar çevre formülümüz biliyorsunuz. Ee, neredeydi? iki çarpı pi çarpı r formülünden buluyorduk. Şimdi burada çember gördüğüm yere, çemberin çevresi gördüğüm yere yirmi dört yazıyorum. Bakın çevresi yirmi dörtmüş. iki yazıyorum, pi yerine üç yazıyorum. R'yi bilmiyorum. Önce R'yi bilmem lazım. Çünkü R ile alakalı bir şey söylememiş. E arkadaşlar burası yirmi dört eşittir altı çarpı R'den. R arkadaşlar dört santimetre olmaz mı Allah aşkına? Evet, R'miz dört santimetre. Bulduk. R'yi dört bulduk arkadaşlar. Peki burası dört santimetre ise dört santimetre ise e burası da dört santimetre olmayacak mıdır? Evet, dört santimetreye dört santimetre. Dolayısıyla ne yaptık, bulduk. E peki şu uzunluk, çap uzunluğu aynı zamanda arkadaşlar bizim karemizin bir kenar uzunluğuna karşılık gelmiyor mu? Evet, yani buranın çap uzunluğu bizim aynı zamanda karemizin bir kenar uzunluğuna karşılık geliyor. Dolayısıyla karenin çevre uzunluğunu sorduğuna göre e, karenin çevre uzunluğu arkadaşlar e, hemen şöyle yazalım bakalım karışmasın. Karenin çevresi diyelim. Karenin çevresi arkadaşlar e, dört çarpı sekiz santimetre olmaz mı? Buradan da cevabımız ne oldu? otuz iki santimetre olmuş oldu ve gerçekten de çok tatlı bir soruyu da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. Bakalım bu sorumuzda ne diyor bizlere? Yukarıdaki bisikletin tekerinin yarıçap uzunluğu elli santimetredir. Tamam, süper. Ahmet bu bisiklet ile evinden okula giderken bu teker iki yüz kez dönmüştür arkadaşlar. Yani iki yüz kere bu tekerleğimiz dönmüş. Buna göre Ahmet'in evi ile okulu arasındaki mesafe kaç metredir diyor. Pi'yi de üç alırsanız seviniriz demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bu çok önemli. Tekerleğin bir turu arkadaşlar çemberin çevresine karşılık gelir. Bir tur eşittir çevredir arkadaşlar. Tamam mı? Yani biz çevreyi bulursak tekerleğin bir tur attığını e, bilmemiz gerekiyor. O zaman ne yapalım? Haydi bakalım bulalım. Çevre eşittir. E, arkadaşlar iki çarpı pi çarpı r formülünden çevre eşittir diyoruz. iki çarpı pi çarpı r. Buradan çemberimizin ya da bisikletimizin tekerleği ne olmuş oldu? üç yüz santimetre oldu. Peki bu üç yüz santimetre nedir? Bir tur attığında arkadaşlar, bir tur attığında üç yüz santimetre yol alıyormuş. Devam edelim bakalım. üç yüz santimetre yol alıyor. Peki üç yüz santimetre yol alıyor. iki yüz kez dönmüş arkadaşlar. iki yüz kez dönmüş. O zaman üç yüz santimetre bir tursa iki yüz kez döndüğüne göre iki yüze ne yapacağım bunu? Çarpacağım arkadaşlar. Ne yapıyoruz buradan? Çarptığımız zaman üç kere iki altı yapar. bir, iki, üç, dört tane sıfır ekledik ve ne olarak bulduk? Tabii ki santimetre olarak bulduk.
Toplamda aldığı mesafe bu kadar. Bakın bir turda bu kadar yapıyor. iki yüz kere döndüğüne göre iki yüze çarpıyorum ve bu kadar buluyorum. Bunu neye çevireceğim? Tabii ki metreye çevireceğim. Metreye çevirirken de iki tane sıfırımı atıyorum tabii ki. Buradan da cevabım altı yüz metre yol alır diyoruz sevgili arkadaşlarım. Ve arkadaşlar ne yaptık? Güzel bir şekilde e, sevgili arkadaşlar çözümümüzü tamamlamış olduk ve güzel bir şekilde dersimizi tamamladık sevgili arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.